Move aside! Get ready for a tough battle, team.
Ugh, I could do better.
Do not block me.
Scatter! Rocket!
Yes! I'm back in the race!
Thanks, teammate.
I'm pretty far behind. Boost me?
Now my path is clear. Rocket!
Stay on track. I'll boost off your track. Those guys are sloppy, Silver. Sloppy. Bam! Step aside. I got places to be. Watch where you're going.
That was unpleasant.
You better get used to that.
Bam! That's what you get. You bet. Teamwork's gonna win this. You don't have a chance against our team. Ultimate can't be beat. Ugh, I feel dizzy. Make way for the superior team. I'm behind you, ready for a boost.
That was unacceptably sloppy.
Anybody lend me a hand?
Over, Hedgehog on a mission. Somebody boost me! Quick!
Beating our opponent is all the thanks I need.
Might need some help back here. This is quite an honor.
Alo.
Bu ara bayağı Sonic'e tutuldum ya.
Oğlum Sonic ben öyle Yani yarış oyunu.
Sonic'li yarış oyunu ama işte.
Güzel ama.
Beğendin mi?
Evet. Yaptım bak.
Ya 2 saat. Tam yarım yarış başlayacaktı çünkü. Dedim anasını satayım bir şey yapmayayım.
Bu 6 kişi çevrilmiş bu. Maşallah.
Nerede?
Arkadaşlarım da
Şimdi izliyor musun? Bak izle şeyi. Select karakter. Ben Shadow'u bayağı beğeniyorum ya. Shadow.
Görmem, YouTube'da yok, giremiyorum ki ya. Oldu mu? Ne oldu? Zaten bir şey yapmıyor.
Şu an bekliyoruz oyuncuları bak. İki kişi hazır vermesi lazım.
Hadi
Aa, bir kişi daha geldi. Adam Knuckles olmuş. Abi oyun güzel ya. Oyun güzel. Daha böyle güzel Sonic oyunları varsa.
akşam yapıyorum bir şeyler ama ne kadar çalıştım ki o en az bir saat onunla uğraştım. Yaptım.
Hızlı öfkeli mi?
Artık yaptık.
Hızlı ve öfkeli değil mi?
Evet. Skyline'da yaptım ben şimdi hazır yapılışını öğrendim de hızlı hızlı yapıyorum. Herkes hazır böyle bir.
Şu an girdi bende. Yayın 5-10 saniye geç geliyor. Oha, buzlu alan lan burası. Buzlu bir yer ha.
Acaba mesela PlayStation esnafla oradan mı hangisi daha az?
Bence bu daha iyi. <laughs>
Oluyor. Daha iyi. Görevler var şimdi onları
That will work.
Üf.
Yani gidiyorum
Geliyordur ya. Geliyor.
evet. Ama şuradan ama şunları alacağım ya.
Allah kahretsin. Nitro'yu yapamadım. Oo, Shadow.
Daha yeni başladım
Do not block me.
İzle işte. Taktiği kes.
I will boost up you.
Tamam.
This jump is nothing for me.
Bana bak.
We are in for a fight.
Ben şu anda.
Aynen bak Shadow'un şeyine bak, yanında kaçıncı olduğu yazıyor. O aşağıdakiler de benim takım üyelerim. Benim takımımda olanlar. Aa, online oyuncu benim takımımdaymış lan.
Ben şey yapabilirim.
Get ready for a tough battle.
Knuckles 10'uncuymuş bak, o da online. 9. olmuş. Şu an en iyisi benim.
Evet, normal oyun. Harbi
Oo. Şerefsiz birinci oldu. Beni geçti. Of, ikisi beni geçti. Üçüncü. Of. Beşinci oldum ya.
Ne oluyor be? Ben daha iyi. Tamam.
Oha.
Biliyor musun?
Ha söyle.
Normalde bir tane şey var böyle abla var ya knife yapma bir şey var. O daha şey annemin bir tane o Efe şey yapıyor.
More caution is called for.
Efe bir şey var bu anne.
Güzel değil mi?
Bir tane bak
You are in my way.
İyi iyi. Ulan 6. oldum ya. Ulan 6. oldum. Böyle bir şey olabilir mi? 7. oldum ya. Bu ne ya? 5.yim şu an.
Ben
Ay eyvah, şimşek geliyor. Of. Of. Battım ya. Resmen birincilikten düştüm ya. Sen gelsen var ya güzel oynardık da PlayStation Plus'ın yok.
mesela bir tane oyunu vardı orada
Eyvah, Nitro geldi. Ulti. Süper Sonic oluyorum şimdi, iyi izle. Bekle. Şuradan geçeyim. Uf! Uy, birinciliğe yükseldim gene. Hadi koçum. Daha yeni başlıyoruz hadi.
nasıl ben
Bilmiyorum. Şu an çok sarıyor bu oyun.
AFK kaldım hadi yayın aldım. Var.
Aa siktir. Hataya bak. Yemin ediyorum hata yaptım. Aa! Adam beni geçti. Hata yaptım. Anlarsın belki şimdi.
Get ready for a tough race.
Adam var. Orada yavaşladım değil mi? Onu diyorsun.
Orada niye yavaş?
Ağzına sıçayım, adam kazandı. Beynini sikeyim ya. Kafamı sikeyim.
Onu işte.
Zaten araba da birinci atarım birinci sesini.
O var ya, o taklayı attım ya. Bak o taklayı attım. Taklayı atınca tam atamadım yani. Düştüm. Araba yavaşladı. <laughs> Ağzına sıçayım. Sen oyunu beğendin mi? Güzel mi sence?
Evet.
Herkes bana mı oy vermiş lan?
Was there ever any doubt?
Vallahi ben kazandım galiba şeyi.
Oy verince ne oluyor?
Dur bakayım bir dakika, ne olduğunu anlayacağım işte. Shadow ne oluyor? Kredi geldi. 12-15. Bakalım ne olacak? Golden Boy'u aldı. Ağzına sıçtım bu çocuğu ya. Bakalım bizim takım. Hadi. 12 15 ağzına sıçayım. Kaybettik. Takımsal olarak da kaybettik. Bireysel olarak zaten kaybettim.
Well done, team.
Aa, ben kazanmışım lan. Yo pardon, ben kazanmadım ya. Pardon pardon dur. Ben Shadow'u görüyorum ya, hemen kendim sandım anasını satayım. <laughs> Dedim lan ne oluyor? Abi çok iyi oyun ya Levent. Harbi gel ya buraya ya.
Ben arabasını daha var sonra anlamadım.
Sonic'le mi? Bak sana şeyleri göstereyim.
Evet polis aldı bayağı sen aldın.
Karakterleri göstereyim sana, gel. Bir dakika lan, ne oluyor? Ha. Şuraya gideyim. Karakterler bunlar. Sonic. Sonic'in arabası bu. Sen de tabii geç geliyor.
Ay böyle sorun arabası. Yok ya, senin güzel kullandığın araba daha güzel. Bakayım arabaları bekle. Yok abi ya. Senin kullandığın araba güzel. Tamam başkaları geçsin. Ne oluyor? O da sınıf araba. Araba yapsana. Güzel. Biraz güzel oldu.
Ne diyorsun?
Ondan sonra en güzel senin kullanmak.
All right, let's get started.
Senin kullanmak güzel.
Ama bak şöyle bir şey. Bunda böyle modifiyeli şeyi var. Bunu ayarlıyorsun ama bak bir yerden kısıyor. Burada şey yapınca defansı yükseliyor falan. Bunda defansı azalıyor. Boost yükseliyor. Bir değişik yani. Bunların hepsinin kaplamaları var. Renklerini ayarlayabiliyorsun ama en güzel rengi bu bence. Bak şimdi şeye bak.
Let's go. I'm eager to win this.
Abi Shadow ya. Kıpkırmızı falan yapıyorsun.
Yani arkadaşım var ya.
İyi tamam.
All right, let's get started.
Alo. No way that. Ne? Alo bu ya.
Let's go. I'm eager to win this.
En güzeli Shadow diyorsun ha.
Evet. Abi. Emre bir git baştan ya. Tamam oyna.
Bakayım bir dakika, bu neymiş? Burada Sonic'i oynatacak.
Survival of the fit.
Konuşuyorum çünkü da yani.
Great, let's get this party started.
Sonic.
All right, racers, the easy part is over.
That was easy?
Compared to what comes next, that was child's play, child.
Şu neydi ya? Yani kimse olamıyor.
Prepare yourself.
Bakalım bu nereye doğru götürüyor.
Hatırladın mı onu? Bir ara kıyafetini silmiştin ya.
He, Assassin's Creed.
Aynen. Oraya geçtik sonra.
Yok, sildim ben onu ya. Şimdi bakalım bu hikaye bölümü herhalde ya.
Nothing's gonna stop me from...
Bakalım kimlerle kapışıyoruz. Oy, bu ne böyle ya? Hadi bakalım. Senlik aslında ha bu oyun.
Better back off. Our team rocks.
Vallahi senlik.
Ya
Here comes the slingshot. Here to help if anyone needs it.
Amına koyayım. Oo.
Yeah, clear
Ama çok güzel oyun. Online bile oynuyoruz. Süper yani. Bu oyun bende PlayStation Plus'ta vardı ya. Belki sende de vardır. Bak bakalım. PlayStation Plus'a gel. Ama sende PlayStation Plus yoktu ki. Bende bu oyun satın alınlık değil ha. PlayStation Plus'ta vardı ya. Bende var şu an bu oyun.
Accelerating is exhilarating. Thanks.
Üf.
Just what the doctor ordered.
Hayır bak yanlış yaptım gerek. Bak bu hatayı yapıyorum işte. Gene aynı hatayı yaptım. Göreceksin şimdi. İzliyorsan eğer.
Sweet slingshotting, thanks.
Hey, a little assistance, please.
Yes, I own this course.
Oo.
Let's do that Team Ultimate thing.
Şimdi izle bak, şimdi bak Süper Sonic geliyor. Hazır mısın? 3, 2, 1, Action Süper Sonic. Hadi bakayım. Gümbür gümbür. Ulan hadi ya.
By slingshot. I can't be doing that.
Hadi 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 hadi. Of. Asiktir. Of.
Nobody saw that, right?
Drift bak böyle atılır işte. Böyle böyle böyle. Aha ne vermiş? Hadi.
Guys, this may be harder than I thought.
Vallahi arkamdalar lan. Ağzına sıçayım. Aa! Gördün mü olayını?
Wow, you guys are tough.
Ne zaman geliyorsun buraya bu oyuna? Ne zaman geleceğim bu oyuna? Bak bakalım Sonic Racing yaz. Ne çıkıyor? Kaç paraymış? Kaçmış?
Yo, ayarlamam.
Sonic Team Racing diye mi ne geçiyor? Ben de o sıra sana söyleyeyim. Belki de bak kaç GB'mış biliyor musun? 16.3. Hemen indirirsin de ha.
Great work, guys!
Ya Plus'taki oyunlar benim mi güzel?
Sen Sonic yaz. Zaten görürsün onu ya.
Tam ismi ne?
Sen ya abicim ya 100 kere söyledim. Team Sonic Racing. Sen Sonic Racing yaz çıkar.
Sonic var. Şuna değişik şöyle. Aha. 350 lira.
Yuh.
Aynen.
Babayı verirsin. Aa, diğer karakterler açılmış. Bunlar kapalıydı.
Cool, I am so ready.
Ne mesela oynayacağım mı?
He?
Kardeşim diyor. Ne zaman oynayacağım? Sağ ol.
Burayı nasıl yapacağız ya? Baksana bir şuna. Bu ne ya böyle? Oy, paralar akıyor valla. Sana para topluyorum.
Odds favor the hedgehog.
Gazino mu? Of. Ne oluyor? Anlamadım ki ya.
Evet herhalde.
Lan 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 lan. Yol akıyor. Yol akıyor.
Muhammed yazacağım sana birazdan.
Bana mı? Bana mı yazacaksın?
Ha, biraz var.
Niye? Gidiyor musun? Ya hadi sen de ya.
Abi nedense yetişemiyorum ya. Niye böyle oldu ya? Yetişemiyorum ya.